Tüp bebek tedavisinin e, bizce üç önemli riski vardır. Birinci risk, en önemli risk olarak adlandırıyoruz bunu. Tedavinin başarılı olmaması, yani tutmamasıdır. E, gerçekten de e, bu amaç, tedavi amaçlı yapılan bir işlemin başarısız olmasında bu tedavinin riski olarak görmek gerekir. İkinci ortaya çıkabilecek e, risk çoğul gebelik riskidir ki bu yeni yayınlanan e, yönetmelikle, Sağlık Bakanlığı tarafından tüp bebekler için yayınlanan yeni yönetmelikle nispeten azaltılmış durumdadır. Bu riskte de çoğul gebelikler, yani birden fazla embriyo yerleştirildiğinde karşılaşılan durum söz konusudur. E, her ne kadar bazı hastalar bunu ya da bazı çiftler bunu bir e, avantaj gibi görseler de unutulmamalıdır ki çoğul gebelikler e, gebelik açısından taşıdıkları riskler itibariyle bir e, risk unsuru olarak kabul edilmelidir. Üçüncü bir risk ise ilaçların kullanımı sırasında ortaya çıkabilen hiperstimülasyon sendromu da adı verilen e, yumurtalıklardan fazla cevap vermesiyle e, karın içerisinde e, sıvı toplanmasına ve daha sonra da kan volümünün düşmesine kadar ileri dereceye de gidebilecek olan hiper bir tablodur. Bu tabloda e, ağır ve şiddetli olanla e, çok nadiren rastlanılmakta. Ancak hafif ve orta şiddetli olanı normal e, stimülasyonların pek çoğunda görülmektedir.